Merhaba, bir başka yoruma daha cevap vereceğim. Ahmet Ayyıldız sormuş. Hocam D B A videosu sonrası şöyle bir yorum yazdım ama göremediniz, okumanızı çok isterim demiş. Ve ben de yorumu bulamadım daha sonra. İlginç bir şekilde YouTube yorumu bana e-posta atmış. Ondan sonra ya silmiş ya şey değil. YouTube yorumlarını aradığım zaman bulamıyorum. Hocam merhabalar. Bahsettiğiniz gibi database query optimizasyonlarını biz yapıyoruz. yirmi dört yaşındayım. üçüncü yılım sektörde. Ön lisans mezunu E R P'liyim. Rolüm tam olarak ne bilmiyorum. Web form yazıyorum. Gerek ön yüz olsun. Ön yüzde DevExpress kullandığımız için çok yormuyor. Grid view yerleştir. Veriyi göster misali. Gerek C Sharp backend gerek de S Q L yazıyorum. Çoğunlukla Spaghetti S Q L ile karşılaşıyoruz. Bunları çözümlüyorum. Yapay zekadan bu konuda destek alıyorum. Yalan yok ama S Q L bilgim fena değil. Stored prosedürüyle sık sık çalışıyorum. Üretim modüllerine baktığımdan stok modülünde kendimi geliştirdim. Ürün stokları nasıl tutulur, nasıl doğru raporlanır vesaire. Ayrıca muhasebesel olarak da ister istemez iyileştik. Ama şu anda hangi alanda uzmanlaşsam bilemiyorum. Know-how dedikleri olay için üretim tarafında iyi geliştim. Bazı konularda yorum yapabiliyorum. Şöyle yapsak daha iyi olur, böyle yapsak daha sağlıklı gibi. Ama uzmanlık olarak nasıl ilerlemek gerekiyor emin değilim. Mesela D B A olmak isterim. D B elimizde açık, istediğimiz gibi optimizasyon serbest ve on beş yirmi yıldır gelişen bir D B var elimde. Bol bol örnek var. Bu konuda ne öğrenirsiniz? Önümüzde benim gibi ki, günümüzde benim gibi kişiler de vardır eminim. Şimdi buradaki bana göre iki tane şey var. Yani bir E R P bilgisi. Aslında üç de diyebiliriz. Burada E R P içindeki modül bilgisi. Bir de teknik bilgi. Şimdi e, ya bu E R P modülleri, mesela stok dediğimiz şey E R P'den önce de tutulan bir şeydi. E R P bilgisi ise, ise genel Enterprise Resource Planning sistemleri nasıl çalışır diye. Genel Enterprise Resource Planning'leri için e, toptan diyerekten bir tane e, videoda göstermiştim. Burada linkini yine koyarım. Orada mesela bir sürü liste veriliyor. En çok beğenilenler. S A P bunların içinde, Microsoft'unki, Oracle'ınki içinde. Türkiye içinde şu ikisini söylüyorlar. Logo zaten E R P modülleri var. Bir de Canias E R P arkadaşlarınızdan bir tanesi e, komentlere yazmış. Onu da e, en azından sahibi Türk olduğu için, çalışanlarının birçoğu da Türk olduğu için Türkiye'de yine arttığını duymuştum daha önce. O yorumdan önce de duymuştum. O yüzden şimdi buradaki olay şu. Bunlar nasıl çalışıyor diye bilmek de bir saha bilgisidir. Bu modüllerde stok nasıl çalışıyor diye, yani mesela S A P'nin stoğu nasıl çalışıyor, Microsoft'un stoğu nasıl çalışıyor, Oracle'ın stoğu nasıl çalışıyor bilmek yine bir saha bilgisidir. Bir de akademide bu konuda nasıl işlenmiş? Yani akademide stok dersleri ve bunlarla ilgili şeyler, muhasebe dersleri var mı? Nasıl yapılıyor? Onun haricinde dersler. Yani mesela akademikteki bu tür üretim planlama, production planning dersleri falan veya diğerleri. Bunlarla ilgili bilgi sahibi olma. Şimdi buranın size E R P ve herhangi bir başka E R P firmasında çalıştığınızda çok işe yarayacaktır. Yani ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Ben tamam teknik bilgimi de geliştirdim ama çalıştırdığım her yerde aynı zamanda saha bilgisinde de belirli bir seviyenin üstündeydim. Yani ben devlet memurlarıyla kanunda bu böyle yazmıyor dediğim zaman bir duruyorlardı. Çünkü karşılarındaki adamın Konuda aynı zamanda teknik bilgi haricinde de bir e, bilgi sahibi olması beklentileri arasında değil. Siz hem teknik hem saha bilgisine sahip olduğunuz zaman kesinlikle boş verin bir adımı, iki üç adım öne çıkıyorsunuz yaptığınız işte. O yüzden bence saha bilgisi önemlidir. Ama buradaki soru şuna geliyor. Sen hep bu sektörde çalışmaya devam edecek misin? Bu yatırımı yapmak istiyor musun? Yani sonuçta E R P bilgisi içinde aynı zamanda stoktu, muhasebeydi, işte üretim planlamaydı. Diğer modüllerden bahsediyorsak veya hangilerini düşünüyorsan bunlarla ilgili bu şeyi vermeye değer mi? Bir bankacılık yazılımında çalışıyorsanız banka sektörünün çalışmasını öğrenmeye değer mi? Bir e-commerce'te çalışıyorsanız bu e-commerce'ün işte supply chain'i var, tedarik zinciri, şusu busu falan filan sahası ile ilgili bir sürü ıvır zıvır var. Bunları öğrenmeye değer mi? Siz istiyor musunuz? Sizin ilginizi çekiyor mu? Bunu sormanız gerekiyor ve buna göre saha bilgisi bana göre gerçekten yararlıdır ama o sektörde çalışmaya devam edecekseniz uzun vadeli işinize yarar. Teknik bilgiye gelince teknik bilgi her zaman işinize yarar. Ama eğer zaten firmada bunlarla ilgili olarak bu pozisyonlara geçme olasılığınız yoksa ve firma değiştirmeyi düşünmüyorsanız yukarıdaki saha bilgisi daha önemli. Ama ben gelecekte başka pozisyonlar da düşünürüm, diğerlerini de yaparım diyorsanız burada bir e, teknik bilgi olarak Database Administration olabilir, Software Architect olabilir, başka ne tür pozisyonlarla ilgili düşünüyorsanız, yani burada zaten hani üretim planlamada da Data Science falan filan gibi şeyler var. Bunları almayı düşünebilirsiniz. Şimdi burada da ben şeyi tavsiye edeceğim. Şunları ikiye bölün. Yani deyin ki ben arkadaş yüzde otuz saha çalışacağım, yüzde yetmiş teknik çalışacağım deyin mesela. İlginize göre ve bu sektörde kalıp kalmayacağınıza karar vermenize göre yüzde yetmiş saha çalışacağım, yüzde otuz da teknik çalışacağım diyebilirsiniz ve zamanınızı buna göre bölebilirsiniz. Ve bu, bu şekilde ilerleme yaparsınız. Kesinlikle ben sektör değiştireceğim, bu sektörden hiç hoşlanmıyorum diyorsanız bir yüzde on en azından toplantılarda e, saf saf bakmamak için ve sizi punduna getirmesinler, saçma sapan sorunlarla karşılaşmamak için belirli bir saha bilgisinin her zaman yararlı olduğunu düşünüyorum. Teknik bilgi ve saha bilgisi arasındaki farka da bulunduğunuz yere göre karar verin. Ya eğer database administration olmak istiyorsanız, bu arkadaş database administrator olmayı düşünebilirim demiş. O zaman yani buradaki yüzdeyi arttırıp database administrator olarak kullandığınız veri tabanındaki bunun derslerine, ileriki diğer şeylerine falan bakarak kendinizi ilerletmeyi düşünün. Ama ben bulunduğum pozisyondan memnunum diyorsanız, ki zaten bu arada hani aynı yerde database administrator olarak çalışacaksanız şu saha bilgisi yine gerekli. Çünkü e, veri tabanı yöneticisinin tablo yapılarını bilmesi gerekiyor ki sorguları tune edebilsin. Sorguları tune etmekte, sorguları ayarlamakta, sorguyu yeniden yazmakta. Yani bazen mesela bir yazılım geliştirici gibi gitmiş bir tane sorgu yazmış oluyor.
E zaten o bilgi başka yerde var. Uzun kulağına tersten gösteriyor mesela. Daha yavaş çalışıyor sorgu. Sizin saha bilgisi ve tablo bilgilerine ihtiyacınız var. Veri tabanı tasarımını iyi bilmeye ihtiyacınız var ki yazılım geliştiricinin o sorgusunu daha iyi bir hale çevirebilirsiniz veri tabanı yöneticiliğinde. E, Software Architect'te de yine saha bilgiliği biraz gerekli. Çünkü yazdığınız software o sahada çalışacak. Yani o yüzden bu yüzdelere karar vererek kendi kariyerinizde nereye doğru gitmek istediğinize göre tavsiye ederim. Ama bence saha bilgisi her zaman iyidir. Ben hiçbir zaman kanun okuduğum için, yönetmelik okuduğum için pişman olmadım. Bunları okumak bana hele toplantılarda süper avantaj sağlıyordu. Çok da e, işime yaradığını düşünüyorum.